Merhaba, bir video ile beraberiz. Bizim bir uygulama ihtiyacımız vardı. Onun üzerine bir proje geliştirdik ve projeyi de size de anlatmak istiyorum. İhtiyacımız olan neydi? Fabrika üretim anında biliyorsunuz bantlar var. Bu bantların durması e, üretimde bir sıkıntı olduğunu gösteriyor. Ve bu bantlar durmuş mu, durmamış mı, çalışıyor mu görmek için bizim bir geliştirme yapmamız gerekiyordu. Kimin ne kadar üretim yaptığını gösteren bir monitörümüz var fabrika içerisinde. Biz dedik ki bu cihazların üstüne bir de bantlarımızın durup durmadığını yazalım. Oradaki üretimle ilgilenen sorumlu arkadaşlar, üretim şefleri ya da müdürlerimiz burada bandın durduğunu görsün. Ayrıca bant hangi gün ne kadar durmuş bunun da hesabını tutalım. Bunu nasıl yapabiliriz diye. Proje basit ama işinize yarayacağını düşünüyorum. Sizin de böyle bir ihtiyacınız olursa bu herhangi bir bant için olmayabilir. Herhangi bir motor için de olabilir. Çünkü neden? Lenze S M D, S M D bir motor sürücümüz var burada. Lenze olması çok önemli değil. Çünkü burada motor sürücülerin genelde aynı mantıkla çalışıyor. İşte bu elektrik girişi var. Bu aşağı tarafta elektrik çıkışı var. Ben şu anda oraya bir motor bağlamadım. Ama şöyle çalışıyor. Burada üç girişi var. Normal bildiğiniz buradaki bir potansiyometre ile hız kontrolü yapıyorsunuz. İki tane de genelde anahtar oluyor. Ne yapıyor? İleri çeviriyor, geri çeviriyor. Bastım ben buna. Gördüğünüz gibi motoru yavaş yavaş hızlandırıyor. İleri çevirdi. Buna da bastığımız zaman motoru ters yönde çevirdi. Geri çevirdi diyelim. Bunlar tabi anahtar oluyor üzerinde. Anahtara basılı tuttuğumuz anda biz anahtarlardan çıkardık. Şöyle de göstereyim. Mesela ilerideyken ben bunu hızını arttırabiliyorum. Ya da hızını yavaşlatabiliyorum. Şimdi burada biz sadece hız kontrolüyle bandın yürüyüp yürümediğini öğrenelim dedik ama şöyle bir problem oluyor. Mesela adam ileri basmasa da buradan yine hız kontrolü açık kalıyor. Bunun için ne yaptık? Basit bir devre. Bir NodeMCU modülü aldık. Bu web servis, web sayfası yapıyor kendi içinde. Birazdan kodlarını da gösteririm. Basit bir buraya voltaj bölücü koydum. Buradaki voltaj on volt, üstünde de yazıyor. Buradaki on voltu şu gördüğünüz şu kabloyla, şu kabloyla potansiyometrenin, yani buradaki hız on K'lık bir potansiyometre var. Potansiyometrenin artı bacağıyla potansiyometrenin eksi bacağı, yani daha doğrusu sinyal bacağıyla eksi bacağından alıyorum. Voltaj bölücüm var. Şurada küçük dirençlerimi görüyorsunuz. Burada küçük iki direncim var. Bu iki direnci buradan buna, buradan buna geçirip şurada bir birleştirerek Bizim analog bir bacağımıza şeyi gönderiyoruz. üç nokta üçe çevirip üç nokta üç volta çevirip analog sinyali buraya gönderiyoruz. Peki butonları nasıl yaptık? Şimdi butonlardan şöyle bir şey oluyor. Eğer butonları birbirine bağlarsanız direkt e, lenze dönmeye başlıyor. Bunun için ne yaptık? Buraya iki tane diyot koyduk. İki girişi burada. Şu siyahlar gördüğünüz gibi birinci buton ve ikinci butonun çıkışlarını alıyor. Bu iki direnç buradaki voltaj dönüştürücüye giriyor. Bu voltaj dönüştürücü bunu beş volta çevirip buradaki röleyi tetikliyor. Röle de NodeMCU'nun G N D'sinden D beş bacağına bağlı. D beş bacağı neden seçtik? Pull input, pull output seçeneği var ya, direnç kullanmadan buton yapabiliyorsunuz. O özelliği D beşte olduğu için D beşe bağladık. Buradan iki kablo buraya geliyor. Röleyi bu küçük kontrolcüyle tetikliyoruz. Hatta şöyle ileriye bastığımızda bakın şeyin ışığı yanıyor. Görüyor musunuz? Şöyle. Bırakınca çekiyor. Öbür butona da bassan yanıyor, çekiyor. Ve bu da röleyi açıyor, kapatıyor. Böylece bu röle tetiklendiğinde D beş bacağımıza sinyal gönderiyor. Bu da ne sağlıyor? Şu anda kontak var ve açık dediriyor. Biz ne yaptık? Eğer buna basılıyorsa dedik, buna basılmıyorsa, bu iki tuşlardan birine basılı değilse konveyör çalışmıyordur. Eksi bir gönder dedik. Eğer buna basılıysa, çalışıyorsa şu anda potansiyometrenin değerini gönder dedik. Evet, şu anda bağladım. Açılmasını bekliyorum. Evet. Şu anda bu ışığımız bağlı olduğumuzu gösteriyor. Şu cycle süremizi gösteriyor. Bu e, butona basılıp basılmadığını gösteriyor. Bakın bastım yandı. Bastım yandı. Şu led yandı. Bu ledler de potansiyometremizin değerine göre bakın arttırdıkça artıyor. Azalttıkça da buradaki dört led de potansiyometrenin değerini gösteriyor. Ve şu anda sıfıra indireyim. Evet, sıfıra inince gördüğünüz gibi hepsi söndü. Dediğim gibi A'ya bağlıyız. Cycle süremiz ve butona basılıp basılmadığı. Şimdi butona basıyorum, sıfır gösteriyor. Neden? Çünkü stop gösteriyor. Çünkü potansiyometrede değer yok. Şöyle biraz değeri arttırayım. İki kademe yanacak kadar. Evet, iki kademe yandı. Bakın. yirmi bir. Ters yönde de yirmi bir. Şimdi bunu isterseniz bilgisayar üzerinden göstereyim. NodeMCU'nun kodlarıyla başlayayım. Tanımlarımı burada yapıyorum. L E D'lerimi A sıfırımın input olacağını, D beşimin de input pull up olacağını burada belirtiyorum. Daha sonra yedi tane L E D'im var diyorum. Bunları da sırasıyla burada bildiriyorum. Sonra bağlanmaya başlıyorum. Bağlanana kadar birinci L E D'imi yakıp söndürüyorum. Daha sonra bağlandıktan sonra birinci L E D'imi yakıyorum ve sunucuya bağlandı diyorum. Lokal I P'mi, yani bu cihazın NodeMCU'nun aldığı I P'yi yazıyorum. Daha sonra burası giriş animasyonumuz. Onu geçiyoruz. Şurası işte cycle'da cihazın kilitli, kilitlenip kilitlenmediğini öğrenebilmek için bu yanıp sönen L E D'i yaktığımız yer. Sonra geliyorum, diyorum ki D beş, yani şu butona basılıysa, yani bunlardan biri aktifse, bu basıldığı butonlardan biri aktifse şu yanan L E D'i yak ve e, sıcaklık Celsius demişim de başka bir programdan almıştım. Yani analog A sıfırdaki veriyi oku at. Eğer ki bu buton kapalıysa ışığı söndür. Sıcaklık Celsius değerimi eksi bir yap. Yani oradaki potansiyometre değerimi eksi bir yap. Daha sonra da potansiyometreden gelen veriyi map ile düzenliyorum. Sıfırdan bin yirmi dört gelecek. Sen bunu sıfırla dört arası yap diyorum. dörtten büyükse dördüncü L E D'i yak, beşten büyükse beş yak, altıdan büyükse altıyı yak, yediden büyükse yediyi yak diyerek buradaki dört L E D'i şu potansiyometreye bakın artıyor, azalıyor. Bu potansiyometrenin değerine göre yanan sönen bu ledleri burada ayarlıyorum. Daha sonra bunu ekrana yaz diyorum pot değeri olarak. Sonra client'ı başlat. İşte H T T P formatını yaz. Şu refresh üç dediğimiz H T M L'in bir özelliği, üç saniyede bir refresh atıyor. Sonra bu H T M L bloğunun arasına şu iki şey kapalı, bunları şey yapmayın, dikkate almayın. Sıcaklık Celsius değerini yaz diyorum. Bir saniye bekle, işlemi tekrarla diyorum. Resetleyelim ve çalışmasına bakalım. Şunu bir resetliyorum. Evet, açılıyor. A bağlanıyor dedi. Daha sonra I P'yi yazdı. Burada da bağlandığını gösteren L E D'i yaktı. Ve buradaki de cycle süresini gösteriyor. Evet, buraya eksi bir olduğunu görüyorsunuz. Basıyorum butona. Değer bin yirmi dört oldu. Bırakıyorum eksi bir. Bir daha bastım, tekrar bin yirmi dört. Azaltıyorum bunu. sekizlere kadar düşürdüm. Gördüğünüz gibi yüz seksen, iyice düşürelim veriyi. Bakın burada sonuna kadar düşürdüm. Bir daha yenilesin bakalım sıfır değerini verecek mi? Gördüğünüz gibi sıfır değerini vermiyor. sekizde kalıyor. Çünkü orada yine bir ufak da olsa bir akım var. iki kırk dokuz, yirmi yedi, Diye yükseliyor. Peki diyeceksiniz ki şimdi bunu bu web servisten tamam yazdık. Güzel. Nasıl alacağız? Ben şöyle basit bir Visual Studio'da basit bir kod yazdım. Bunu da videonun altına eklerim. Bir web request oluşturuyorum ve burada cihazımın I P'sini verip bu web sitesine bağlan diyorum. Yani şunu şurayı açmış oluyorum burada. Bu siteyi açmış oluyorum. Sonra da bunun H T M L kodlarını kaynak kodlar diyerek e, okuyorum. Daha sonra diyorum ki şu H T M L bloğunu başlangıcını ve bitişini bul. Bunlara da başlangıç ve bitiş indeksi olarak bana ver. Sonra kaynak kodlarının içinde bu başlangıç indeksi ile bitiş indeksi arasında kalanı al, gelen string değerini at. Daha sonra bunun içinde sayfa başı operatörleri var. Bunları temizliyorum. Virgülden sonraki sıfır sıfır hanesini temizliyorum. Gelen string'i integer değerine çevirerek text box'a yazdırıyorum. Çalıştırayım bu programı da. Şunu aşağı indireyim hatta şöyle daha güzel görelim. Hem web sitesinin aldığı değeri, hem bizim okuduğumuz değeri, hem de potansiyometreden gelen değeri görelim. Şöyle yapayım. Butona bastığımda gitti. iki nokta, şey, bir nokta yüz altı olan sitesine bağlandı ve eksi bir değerini aldı. Motor sürücüsünü çalıştırdım. beş yüz yetmiş altı değerimiz, oku diyorum. beş yüz yetmiş altıyı okuyor. Ya, hızlandırayım. Oku diyeyim. bin yirmi dört değerini okuması lazım. bin yirmi dördü okudu. Daha da yavaşlatıyorum. Biraz açalım. iki nokta iki kırk sekiz değerini okudu. Burada da kırk sekiz. Bıraktım. Eksi bir okuması lazım. Eksi bir okudu. Bastım. kırk sekizde bırakmıştık. Web sitesi yeniledi. kırk altı. Buraya da basıyorum. kırk altı. Gördüğünüz gibi şu anda sistem çalışıyor. Bunu da belirli zaman aralıklarında bir timer koyarsınız. Bu arkadaş o zaman aralıklarında gider, bağlanır, verileri çeker ve işte üç saniyede beş saniyede bir, bir veri tabanına işler. Siz durduğu zaman yaz da diyebilirsiniz sadece. Ya da log tutma amacınız varsa dakikada bir burayı yenileterek götürüp ister veri tabanına atarsınız, ister istediğiniz bir e, ekrana yansıtabilirsiniz canlı veriyi. İşletme videosu olursa yine atarım. Şimdilik video bu kadar. İşinize yarayacağını düşündüğüm bir projeydi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.